Merhaba, şimdi bugün yeni bir video serisine başlıyorum. Burçlarla makyaj. İlk yapacağım burç Başak olacak. Aslında Koç'tan başlanır tabii ki, haklısınız ama Başak'la başlayacağım ben. Çünkü Başak demek bence cilt bakımı demek. Hep söylüyoruz, Başak işte temizlik, düzen, ondan sonra güzelleşmek, sade bir güzellik. Bunun aslında arketipsel bir nedeni var. Arketipsel nedeni şu. Başak safiyeti anlatır, temizliği anlatır. Hatta sembolü bakire bir kadındır. Bu yüzden de temizlik, saflık, duruluk Başak demektir. Başaklar bazen anlıyorlar. Biz hipo muyuz, <laughs> çamaşır suyu muyuz? Tabii ki değil. Ama bir Başak, özellikle yükselen Başak için konuşuyorum. Karşıdan bakar bakmaz o temizliği dış görünüşünden bile verir. Yani böyle bakınca dersin ki bu kişisel bakımına önem veriyor. Bu temiz <laughs> dersin yani. Pis bir koku duymazsın Başak, yükselen Başak özellikle. Yükselen deme nedenim birinci ev bizim bedenimizi anlattığı için. Yükselen Başak tabii ki kendi bedeninin temizliğine önem verecektir. Her Başak çok temiz olmayabilir. Şimdi birazdan belki de yorumlara yazacaksınız. Ay ben falanca Başak tanıyorum, çok pisti falan. Evet, tabii ki bu da mümkün. Ama Başak'ın kelime anlamından bahsediyorum. Arketipsel anlamından bahsediyorum. Başak temizlik, safiyet demek. Özellikle yükselen Başak'ın bu dış görünüşüne yansıyacaktır. Ama Başak Burcu hangi evinizdeyse, Güneş Başağınız mesela neredeyse veya işte bir belki de Mars Başağınız var, Venüs Başağınız var. Hangi evinizdeyse veya hangi evinizi Venüs düzeltiyorum <laughs> Başak kesiyorsa o ev konularında titiz olacaksınızdır. Başak Burcu temizdir derken de o yüzden yükselen Başak'ı düşünelim. Şimdi yükselen Başak <laughs> cilt bakımıdır derken ben aynı zamanda cilt bakım rutinimi, yatmadan önceki cilt bakım rutinimi de sizinle paylaşmış olacağım. İkisi bir arada olacak. Yani hem burçları konuşacağız hem cilt bakımı yapacağız. Şimdi önce bir peeling yapacağım. Haftada 2 gün 3 gün peeling yapmak lazım. Ölü deriye atmak lazım. Çünkü atmadığınız zaman zaten hem makyajınız çirkin duruyor hem cildiniz matlaşıyor. Şimdi benim böyle bir Foreo markalı reklam anlaşmam yok. Bu markayla da yok ama Foreo'yu duymuşsunuzdur. Cilt temizleme ve bakım ürünleri. Evde her zaman ben dışarıya gidemiyorum. Maalesef çocuklarım var, ev işi yapıyorum vesaire. Dışarıda cilt bakımına gidemiyorum. Ayrıca işin kötüsü ne zaman cilt bakımına gittiysem mutlaka gözüm mikrop kaptı. Sürekli bir arpacık çıktı, bir şey oldu. Yani dışarının hijyenine de güvenmiyorum maalesef. Evet, yıl 2026 biraz daha hijyene dikkat ediliyor ama her mekan böyle değil, her güzellik merkezi böyle değil. Her gittiğimde gözüm mikrop kapmıştır yani. O yüzden dışarının cilt bakımına da genelde güvenmiyorum. Klinik ortamlarına gitmeyi tercih edin. Hijyen bakımından bence siz de. Hani ben güzellik merkezlerinden genelde memnun kalmadım.
Bırakın güzellik merkezlerinde botoks yaptırmayı, merdiven <laughs> altlarında. Yani cilt bakımından bile memnun kalmadım, öyle söyleyeyim. Şimdi burada bu temizleme aletim ince tüycük gibi diyelim daha doğrusu şeyler var. Çok yumuşak. Cilde zarar vermesi mümkün değil. Özellikle mesela telve falan sürüyorlar peeling olsun diye. Aman aman yapmayın, yüzünüzü çizersiniz. Yüzün çizilmemesi lazım bir şey kullanıyorsanız her ürün için. Hatta ben diş için de söyleyeyim. Dişiniz de bir şey çiziyorsa o kötüdür. Mahvedersiniz dişinizi. Önce zarar verme diye bir şey vardır tıpta. Önce zarar vermeyin cildinize. Cilt bariyerinizi bozmayın. Ağır kimyasallar kullanmayın. Bu önemli. Şimdi bu alet ama gerçekten soft ve yumuşak. Bir de bunun kendi peelingi, bu markanın peelingi var. Bununla yüzümüze biraz peeling yapacağız. Başlayalım. Şöyle titreşim veriyor hafif. Özellikle bu T bölgesi, gözenekli bölgeleri daha çok yapabilirsiniz. Bazen hafif ıslatıyorum. Islatmasanız da ama güzelce temizliyor. Başak dediğimiz gibi cilt bakımına en çok önem veren burçtur. Başakları bazen çok eleştirel ve titiz olduğundan dolayı diğer insanlar sevmezler. Ama ben kendim de toprak etkili olduğum için Başak burçlarını seviyorum. Başak burçlarını güvenilir buluyorum. Toprak elementinde gezegenleri olan insanlar genelde zaten güvenilir olurlar. Mesela bir hava baskın haritaya o kadar <laughs> güvenemeyebilirsiniz. Çünkü ne yapacağı belirli değildir. Havaidir. Ama bir toprak ayağı yere basan burç olduğu için toprak etkililer daha güvenilir bir enerji yayarlar. Ha şimdi bunu da diyeceksiniz. Ay ben çok boğadan kazık yedim, başaktan kazık yedim. Bunun da nedeni harita bir bütündür. Her zaman hepsini bir düşüneceksiniz. Yani sizin tanıdığınız kişi Güneş Başak olabilir ama belki de diğer bütün gezegenleri hava grubunda. Siz bunu bilemezsiniz ki, doğum saatini bilmiyorsunuz, bir şeyini bilmiyorsunuz. Belki de adamın yükseleni işte ne bileyim ikizler, terazi. O zaman bu adama siz nasıl işte Başak Burcu'ydu da çok güvenilirdi diyebilirsiniz ki? Mümkün değil. Peelingimiz bitti. Şimdi bir de kömür maskesi yapacağım. Bu Yves Rocher'un maskesini kullanacağım. Karbon kömür maskesi, siyah nokta karşıtı. İçinde süksinik asit, yardımcı olarak kömür, jojoba, nane var. %98'de doğal içerik ve komedojenik değil. Bir kere buna dikkat etmek lazım. Siyah nokta görünümünü azaltmak için ve sebum fazlasını atmak için bu tarz ürünleri haftada yine 1-2 kere yapmak gerekiyor. Şimdi bakalım kömür maskemizi sürelim. Bu kil ve kömür maskeleri simsiyah oldukları için yıkarken çok zor oluyor. Aslında banyoya girmeden önce bunları uygulamak arındırabilmek açısından daha iyi.
Bir 10 dakika beklemesi lazım. Sürdükten sonra bu ara Başaklara devam edelim. Şimdi dedik ki Başak Burcu temizlik demektir, düzen demektir. Evet, eyvallah. Ama aynı zamanda kategorize etmek demektir. Başaklar her zaman planlı, programlı, organizedirler. Bu yüzden de kamu gibi, memuriyet gibi iş alanında Başaklar başarılıdır. Yani mesela bir iş yerinde Başak düzene uyduğu için, giriş çıkış saatine uyduğu için, işleri belli bir düzene göre yaptığı için iş alanında çok başarılı olurlar, eleştirel olurlar gerçekten. Çünkü hataları görme konusunda çok iyidirler. Yani bir konuyla ilgili bir eksiklik, bir hata varsa direkt Başak'ın gözüne çarpacaktır. Bunu da söylemeden, dile getirmeden edemez. Çünkü görüyor orada bir sıkıntı var. Peki bunun dezavantajı ne? Şimdi şöyle, mesela Başaklar evet her tür eksiği görüyorlar ama düşünsenize sürekli kusur görüyor, kusur arıyor gibi oluyorlar ve mutsuz ediyor bu onları. Etrafı da mutsuz ediyor. İnsanlar o zaman eleştiriyor. Bu beni sürekli eleştiriyor deyip huzursuzluk duyuyorlar. Yani o huzursuzluk etrafa da yansımış oluyor. Başakları bu yüzden sevmiyorlar. Çok eleştirel oldukları için. Halbuki aslında o işler düzgün gitsin diye söylüyor. Ve en çok da kendilerini eleştiriyor Başak Burçları. Ama dışarıdan öyle algılanmıyor maalesef. Ama nedir? Mesela benim tanıdığım gerçekten Başakların birçoğu. Hepsi değil tabii ki ama birçoğu eleştireldi gerçekten. Mesela çat çat söylüyorlardı bir sorun varsa. Hatta <laughs> bilmiyorum izler mi bilmiyorum, bir abi vardı. Böyle herkese çat çat lafı sokuyordu. Gene de seviyorduk biz onu. Yani gerçekten hani kötülüğüne söylemiyor. Esprili bir dille falan söylüyor ama yine de insan biraz böyle zor, insanız yani, sevmiyoruz eleştirilmeyi. O yüzden de Başaklar bu nedenle sevilmiyorlar. Bir de kendileri de huzursuz oluyorlar. Ben Başaklara yegane tavsiyem çok takmayın. Çünkü mesela şöyle düşünün. Bir güzel manzaralı bir yere gidiyorsunuz keyif almak için. Her şey çok güzel. İşte belki bir deniz var etrafta falan ama bir çöp kutusu var o manzaranın içine geçen. Ve Başak direkt o çöp kutusunu görüyor. Diyor ki ay bu diyor bütün estetiğini bozdu bu manzaranın diyor. Ve ona takılıyor. Ve o çöp kutusunu düşündüğü için sürekli mutsuz oluyor. Halbuki onu ignore etmek lazım. Yani onu görmüyorum demek de lazım. Ama Başak bunu yapamıyor. Benim de Ay burcum Başak. Bu yüzden ben de çok titizimdir çok konuda. Bazen bu bana da zarar veriyor. Beni de üzüyor. <laughs> Ama yapmamak lazım. Sevgili Başaklar yapmayın. Başaklar ve Başak etkililer diyeyim. Ayınız Başak'tır, Venüs'ünüz Başak'tır, yükseleniniz Başak'tır. Başaklar beni iyi anladı.
Anlayacağınız hayat çok kısa. Çok da her şeye takmamak lazım. Biraz salmak lazım. Maskemiz nasıl oldu? Şimdi biraz böyle bekleteceğiz. Sonra devam. Biraz bunu beklerken anlatmaya devam. Küçük kızım buralarımı bakın hep ısırdı. Rezalet. <laughs> Mosmor geziyorum. Anneyim ben bu arada. 2 tane çocuğum var. Yaşım kaç? Tahmin edenler yazsın yoruma. Sizce yaşım kaç? <laughs> Bunu soruyorlar, çok soruyorlar. Hemen söylemeyeyim. Biraz merak uyandırayım. 2 çocuğum var. Evliyim. Gerçekten çok zor. Hani böyle boş, mesela bir bekar birinin YouTube videosu çekmesi veya işte astroloji bilgileri paylaşmasıyla benimki çok, arada çok fark var yani. Belki bir 10 sene önce bu işe başlasaydım <laughs> çok daha başarılı olurdum. Çünkü vaktim de çoktu o zaman. Şu an hiç vaktim yok ama yine de elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Burçlar çok merak ediliyor. Astroloji çok merak ediliyor. Yine siz de merak ettiklerinizi yorum olarak bırakabilirsiniz. Cevap vermeye çalışırım. Bu videoyu sadece YouTube'da paylaşacağım. YouTube özel. <laughs> Yine hangi videoları istiyorsunuz, ne görmek istiyorsunuz, ne anlatmamı istiyorsunuz bunu da lütfen yorum olarak yazın. Bakalım tam kurumadı ama sıkıldım, yıkayacağım artık. Biraz gerginleşti cildim. En çok bu maskeyi, kömür maskesini kullanıyorum. Çünkü burada siyah noktalarım oluyor. Bir de bunun beyazı var. Onu da çok beğeniyorum. Dönüşümlü ikisini kullanıyorum. Beyazı da bu arkadaşlar. Bu da naneli. Bu da o gözenekleri sıkıştırıyor. Öbürü temizliyor. Bu temizliyor. Bu da sıkılaştırıyor. Ama tabii ki tonikte kullanın. Parladık. <laughs> Şimdi bu Purist glikolik asit ve AHBH. Bu arkadaş daha çok aslına bakarsanız gözenek sıkılaştırmaktan ziyade sivilce gibi şeyler varsa, yani diğer salisilik asit daha iyi burada gözeneğe ama bu da bu kızarıklıkları vesaire iyi geldiği için ben dönüşümlü kullanıyorum. Şimdi bugün de tabii güzelce temizledik. Bu yüzden de bir tonik geçmeden bence olmaz. Cilt bakımını çocuklu olduğum için sürekli olarak maalesef ki yapamıyorum. Şimdi genç kızlar gelecek diyecek ki ama sen de yapmayı biliyor musun ki bilmem ne. Burada bilip bilmemek değil, kendimize iyi davranmak, kendimize vakit ayırmak aslına bakarsanız. Öz değerimizi korumaya çalışmak bu. Tabii ki ben bir dermatolog değilim veya başka bir şey değilim. Kendi çapımda öğrendiğim bilgileri uyguluyorum. Bir de herkesin cildi farklıdır. Siyah noktan yoksa sen bazı adımları yapmak zorunda değilsin. Ama cildin benim gibi karmaya dönükse, benim yaşlarımdaysa Yapabilirsin. Mümkün mertebe rutininizi aslına bakarsanız basit tutun. Çünkü üst üste üst üste bir sürü serum sürülüyor. Böylelikle birbirlerinin etkisini kesiyorlar. Yani aslında birden fazla sürerek daha kötü bir hale getirmiş oluyorsunuz. O yüzden 10 aşamalı Kore bilmem nelerini falan çok da uygulamanıza gerek yok. Hele ki gençler zaten ciltleri güzel oluyor, parlak oluyor. O yüzden onlar belki benim kadar yapmak bile zorunda olmayabilir. Bir tonik geçtik. Şimdi serum aşamasına gelelim. Demin kullandığım bu cihaz serum uygularken de şu yüzeyini kullanabiliyorsunuz. Orayı ısıtıyorsunuz. Böylelikle daha güzel emiliyor. Bakın açtım. Hem titreşimle hem de bu şuradaki tuşuna bastığım zaman ısıtıyor cihazı. Serumları bunlarla uygulayabiliriz. Bir tane şöyle bir Ordinary Niacinamide %10. Bunu uygulayacağım. Bu serum niacinamide hiçbir şeyle tepkimeye girmiyor. Yani bunu sürdüğünüzde yanına isterseniz C vitamini sürün, isterseniz başka bir şey sürün. Genelde onu etkilemiyor. O yüzden seviyorum. Ve lekeyi de güzel geliyor. Leke probleminiz varsa kullanabilirsiniz. İlla oluyor. Güneş koruyucu sürsek de hepimizde bir miktar oluyor. Tabii bu aletle sürünce bol serum. Normalde birkaç damla serum yetecektir. Ama bu aletle sürünce daha fazla kaymıyor çünkü. Hem bir masaj gibi aslına bakarsanız yüz yogası gibi oluyor. Rahatlatıyor. Hem de bu gözenekleri de güzel yapıyor. Şey yapabilirim aslında. Yüz yogası çok işe yarıyor. Biraz tabii gençlerin ilgisini çekmez ama benim yaş grubumdaki kişilerin yüz yogasına ilgisi olsa iyi olur. Çünkü bu şekilde yüz yogası yaptığınız zaman da yaşlanmayı geciktiriyorsunuz. Yükselen başaklara, daha doğrusu başak etkililere geri dönelim. Şimdi başak etkisi her zaman, yani yükselende özellikle ince, naif, temiz olurlar, sade olurlar. Çok abartılı olmazlar başak etkililer. Böyle sadelik, böyle çok, o yüzden cilt bakımı dedim. Böyle çok abartı makyajlarla göremezsiniz. Daha çok no make-up, make-up gibi şeyler severler. Çok şık olmayabiliyor başaklar. Çünkü mütevazi ve pratik, yani rahatlık, pratiklik ön planda olduğu için başak etkililerde çok böyle kendilerini gösterecek, gösterişli giyimler, kuşamlar, işte ne bileyim son trend modalar başak ve yükselen başaklarda olmayacaktır. Daha çok düzgün, tertipli, spor şeyler giyineceklerdir. Onları öyle tanırsınız daha ziyade. Merküryen bir etki olduğu için zayıf olurlar, akıllı olurlar, cin gibi bakarlar. Bakışlarında böyle bir o zekayı görürsün yani. Çünkü Merkür'dür zekanın gezegeni ve Merküryen insanlarda bir tez canlılık illaki olur. Bir böyle hızlı algılama diyeyim. Başak ve ikizler de ikisi de Merküryen oldukları için olacaktır. Bakın şurada Şu kısmı da ben bazen böyle sıcak uyguluyorum. Çünkü bu stresli <laughs> hayatta hepimiz dişimizi sıkıyoruz. Hepimizde bruksizm var. Buradaki eklemi rahatlatıyorum. Hem ısıyla. Zaten şunu da söyleyeyim bu arada bir diş hekimi olarak eğer eklem probleminiz varsa ılık havluyla eklemlerinizi arada şöyle tutun ve o eklemi açın. Kasları gevşetin. Böylelikle veren dişinize ve çenenize verdiği zararı azaltmış olursunuz. Bu da sıcakken böyle biraz masaj da yapıyorum şu kaslarıma. Ben de diş sıkıyorum maalesef. Stresliyiz hepimiz. Evet, serum işi de bitti. Bir serum daha, bu gözenek küçülten yine bir Yves Rocher. Yves Rocher'u seviyorum çünkü büyük oranda doğal içerikler ve aynı zamanda çok pahalı da değil, ulaşılabilir. Ha var çok pahalı işte Estee Lauder bilmem ne, onlardan da aldığım ürünler var, yok değil. Ama ne oluyor biliyor musunuz? Bu ucuz olanla onun arasında işte Pressed bilmem ne gibi markalarla hiç ben arasında büyük bir fark göremiyorum. Önemli olan bunu düzenli yapmak. Yani bu gördüğünüz sürmeyi, etmeyi düzenli cildinize <laughs> bakımı yapıyor musunuz? Yapmıyorsanız neyi alırsanız alın. İsterseniz en pahalı şeyi alın. Sürmedikten sonra, tarihini geçirip bayatlattıktan sonra <laughs> ne anladım o işten? O yüzden yine şöyle masaj yapalım. Yüzümüzü her zaman kas yönünde. Bu arada evet gerçekten yüz yogası serisi de yapacağım. Yani hem ben kendim de yüz yogası düzenli yapmıyorum. Yapmış olurum sizinle birlikte. Hem de siz de faydalanmış olursunuz. Bunu mutlaka yapalım. Şimdi geldik son aşamaya. Yine bir <laughs> gece kremi sürüyoruz. Yani başaklarla ilgili başka tabii söylenecek çok fazla şey var. Bunların işte ben kendi gözlemlerimi katmıyorum. Çünkü bana millet hep yorumlara şey yazıyor. Benim başak tanıdığım var, hiç böyle değil, hiç şöyle değil. Arkadaşlar siz kaç tane başak tanımış olabilirsiniz? Yani bir soruyorum ben. Rahat 100 tane görmüşümdür Başak Burcu haritası. Belki daha fazla. Yani ben böyle iddialı bir şekilde Başaklar şöyledir demiyorum. Sürekli bunlarla ilgili şeyler okumama rağmen, işte bir sürü harita görmeme rağmen. Siz diyorsunuz ki benim gördüğüm Başakların hepsi şerefsizdi. Olabilir mi böyle bir şey? <laughs> Yani böyle bir şey olamaz. Milyonlarca Başak var arkadaşlar. En ifrit olduğum yorum bu benim. İşte ben hiçbir çevremdeki Başakların hepsi şerefsizdi. Abi belki senin haritan şerefsiz Başakları çekiyor. Senin gölgen Başak'tır. Evren seni şerefsiz Başaklarla bir araya getiriyor olabilir ama her Başak böyle olacak anlamına gelmiyor. Senin tecrübenin de bir anlamı yok astrolojik olarak aslına bakarsan. Şimdi en son göz çevresi. Bu aralar bu yaş itibariyle göz çevrem maalesef Biraz öyle kırışmaya başladı. O yüzden bunda biraz kalite aldım işin gerçeği. İşte herkesin cildinin ihtiyacına göre. Yani benim cildim ya çok şükür çok aşırı sorunlu bir cilt değil. Yaşıma göre de fena olmadığını düşünüyorum. Şöyle ufak ufak da masaj yapabilirsiniz. Evet, işte bu kadar. Her gün aynı rutini yapmıyorum bu arada. Başka videolar da çekerim hoşunuza <laughs> giderse. Nasıl oldum? Bence güzel oldu. Yani her gün bunu yapsam zaten pırıl pırıl gezerim ama maalesef benim de vaktim yok. Gerçekçi olalım. Ama yapabildiğimiz kadar hem sohbet edelim istedim hem biraz burç konuşalım istedim. Bu vakitsizlikte sizinle birlikte. Lütfen beğenin hoşunuza gittiyse ve lütfen benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.